Türkiye Ajans'tan herkese merhabalar. on ikinci Ordu günlerimiz bugün birinci gün tüm hızıyla devam ediyoruz. Yanımızda çok kıymetli, çok değerli başkanımız, Ataşehir Ordular Dernek Başkanımız Sayın Ertuğrul Köleoğlu Başkanımızla beraberiz. Evet başkanım, merhabalar.
Evet, şunu unuttu. Teşekkür ediyorum. Yayın hayatında başarılar diliyorum. Ordu Dernekler Federasyonu'nda Genel Başkan Yardımcısıyım.
Teşekkür ederiz. Evet.
Bugün bizim günümüz. Bugün ilk günümüz, açılışımız Perşembe günü. Dört gün sürüyor biliyorsun. Ve sağ olsun hemşehrilerimizde bayağı bir yoğun ilgi ve alakası var. Gerçekten harika bir gün olacak temennisiyle beraber. Buraya katkı veren, bulunan sizler dahil olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum. Onun için bir olmak lazım, beraber olmak lazım. Kocaman yürek bir ordu olmak lazım sloganını her zaman söylüyoruz. Söyletmeye de devam ediyoruz. Onun için bir olmayınca, beraber olmayınca hiçbir şey olmuyor. Ama bir beraber olunca çok şeyler oluyor. Yani bunu İstanbul'da en güzel şekilde göstermeye çalışıyoruz. Daha güzel olması açısından dolayı tüm hemşehrilerimizi Ordu günlerine davet ediyoruz. Ee, İnşallah hep beraber güzel e, süreçler olacak. Güzel dolu dolu dört gün olacak.
Evet.
Sizlere de büyük görev düşüyor. Bunları tabii e, basın olarak e, genele yansıtmanız açısından dolayı çok önemli bence. E, bu işte güzel yapıyorsunuz. E, gerçekten yolunuz açık olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Yani e, Ordu'nun görmek isteyen, tanımak isteyen veyahut da ürünleri olsun, e, bir, bir takım coğrafi kesimi olsun, e, tanıtımla ilgili bir, bir takım e, belediyelerin çalışmaları var. Çok farklılık var burada, renk var. Hakikaten renk var. Özellikle gelen hemşehrilerimiz komşularını da alıp gelmelerinde fayda görüyorum. Bir komşusunun getirmesine fayda görüyorum. Dolayısıyla burası Ordu bu akşam e, ve bugün ve dört gün içerisinde e, Yeni Kapı'da Ordu'yu yaşıyoruz.
Evet.
Ordu ruhunu canlandırıyoruz. Tüm hemşehrilerimizi sizin aracılığınızla buraya davet etmek istiyorum. İnşallah bu duyurumuzu duy- duyarlar. Tüm hemşehrilerimiz de buraya gelmiş olur diye düşünüyorum. Sizin aracılığınızla da e, yine Ataşehir'de ikamet eden tüm hemşehrilerimizi, ben buradayım dört gün boyunca, hepsini ara ara fırsat buldukça buraya davet ediyorum. Burada görmek istiyorum. Bu da bizim doğal hakkımız. Onun için biz onlar için yedi yirmi dört emirlerindeyiz. Ha, bu da e, il adına, tanıtım adına, Ordu adına güzel şeyler yaşanıyor. Onun için daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. Lütfen siz de manevi destek bekliyoruz. Saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, biz teşekkür ederiz. Ee, Ordu Dernekler Federasyonu değerli başkanımız Sayın Necati Özdemir, yönetim kuruluna, e, dernek başkanlarımıza, özellikle e, Ertuğrul Köleoğlu Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Evet.
Çünkü Ordu günleri için çok büyük bir emeğiniz, çok büyük gayretiniz var ve bunu da ben çok yakından biliyorum ve bir Ordu olarak sizlere çok teşekkür ederiz başkanım.
Bir de bir de yönetim kurulunda kırk dokuz tane arkadaşımız var. Her birinin emeği var. Emek biliyorsun saygıdeğer olması lazım.
Evet.
Emek kutsaldır. Dolayısıyla hepsine ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Takım yol arkadaşı olarak. Hepsinin emeği var yani. Sadece bizler değil. kırk dokuz kişi var burada. Yani onun akabinde federasyonlar, konfederasyonlar, dernek başkanları illa federasyona üye olması gerekmiyor. Hepsinin emekleri var. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun. Bir olalım, beraber kocaman yürek ordu olalım diyorum.
Evet başkanım, çok güzel bir sloganımız var. Yüzyılın ordusu, ordu burada. İstanbul'da on altı on dokuz Kasım tarihleri arasında tüm ordulu hemşerimize, komşularımıza, misafirlerimize, herkese bekliyoruz. Hoşça kalın.